Merhaba arkadaşlar. Windows'un bu kullanıcı hesabı denetim ayarını kapatmayı göstereceğim. Herhangi bir şey açacağınız zaman sizden bunu her seferinde soracak. Bu iletiyle karşılaşmak istemiyorsanız yapmanız gereken <clears throat> kullanıcı hesabı denetim ayarını değiştir diyorsunuz. Burada çıkıyor zaten. Buradan en aşağı alıyorsunuz. Bu kadar. Bir daha karşınıza çıkmayacak. Şimdi bir daha göstereyim. Evet, programımız açıldı.